Halkım, bize yabani diyen bu herifler topraklarımıza neler yaptı böyle? Bunun intikamını alacağım. Ben kim miyim? Gelecekte girdiğim bir mağarada bulduğum suyu içen ve kendimi neredeyse 300 yıl geride bulmuş Aztec kabile yöneticisi Mandalf. Lider olmak o kadar da zor olmadı aslında. Sadece gelip ben kralım dedim ve etraftaki halkı birleştirip böyle bir kabile oluşturduk. Ancak bu sadece bir başlangıç. Gelmekte olan eski dünyalılardan, onlardan edindiğim bilgiler sayesinde intikamımı alacağım. Ancak bunun için topraklarımızdaki ayrı kabileleri birleştirmem gerekiyor ki tüm gücümüzle düşmanın üzerine saldırabilelim. Bu yüzden çevre kabilelerden ilk kimi eleyeceğimi seçmek için akıllıca düşmanlarımı seçiyorum. Daha sonra ise eski dünyalardan öğrendiğim ticareti uygulamaya başlıyorum. Ancak şu anda fazla para kazanamıyoruz. Çünkü buradaki halk ticaret ne demek dahi bilmiyor. Hepsini öğreteceğim. Ve dikkat çekmemek içinse kan havuzuna biraz kan akıtmamız gerekiyor. Ve bu kanları kullanarak kabilemiz için gerekli olan güçlendirmeleri alıyorum. Daha sonra ise yine eski dünyalardan öğrendiğim arazi ağlarını kabileye dağıtıyorum. Şu an için bunlar gerekli. Buradan da gerekli olan güçlendirmeleri aldıktan sonra ordu toparlamaya başlıyorum. Bir an önce bu bölgeleri birleştirmemiz gerekiyor. Yine eski dünyalardan öğrendiğim danışmanları kullanarak bilgime bilgi ekliyorum. Ve bu bölgede bulunan gençlerin oluşturduğu paralı askerleri kullanarak düşmanlarıma saldırıyorum. İlk savaş biraz kritik olduğu için ordunun başına geçiyorum. Ve aynı zamanda asker bastığımız için pek çok bölgeye claim ve bazı bufflar ediniyoruz. Pek çok vasal alacağımız için bizim işimize yarayacak. Fazla bilgili olmuş olduğumu gören diğer kabileler ise bana yaranmak için ordularını getiriyorlardı. Üstelik ücretsiz. Ancak hiçbirinin kaçırı yok. Şimdilik bunu kabul edeceğim ve bu savaş bittikten sonra ona saldıracağım. Savaştığımız kabileden ise bu bölgede oldukça önemli olan kalesini alıp kendimizi defansif savaşın içerisinde buluyoruz. Söylemiştim. Hem bana asker gönderiyorsun hem de vasalıma saldırıyorsun. Sanırım ölmeyi hak ettin. Ancak oyun başında mümkün olduğu kadar az toprak alacağız. Çünkü yine bu halkın inançları gereği kıyamet diye bir şey var. Bu ne kadar az olursa bizim için o kadar iyi. Çünkü artışını engelleyemezsek maalesef ki hanedanımızı feda etmemiz gerekecek. Neyse ki bunu savaşlarla ve gerekli eventlerle düşürebiliyoruz. Aynı zamanda diğer kabileye vasal aldığımız için buradan da görevlerimiz sayesinde güzel bufflar alıyoruz. Ve bu savaşla da birlikte ikinci vasalımızı almış olduk. Tabii ki de burada duramayız. Hiç beklemeden yeni bir savaşa daha giriyorum. Ve bunları da vasal aldıktan sonra umuyorum ki reformlarımızı yapacağız. Aynı zamanda kabilemizin savaşçı kültürü sayesinde oyun boyunca sürecek olan bu buffları küçük bir bedel karşılığında alıyoruz. Ve tekrar aynı hataya düşen bir devlet daha. Ücretsiz asker gönderiyor. Bekle, seni de yiyeceğim oğlum. Tabii ki de askerini kabul edeceğim. Ve baktım ki düşman kabileleri birleşmiş, bizim işgal ettiğimiz bölgelere asker gönderiyor. Tekrar ordunun başına geçme vakti geldi. Eski dünyalardan edindiğim bilgiler sayesinde bu savaşı da oldukça kolay bir şekilde Kazandık. Ve bu devletten de kalesini alıp vasal yapıyorum ki bu sayede bölgedeki tüm kaleleri almış oldum. Bu bizim savunmamızı oldukça güçlendirdi ve burada bize paralı asker gönderen kabileye de saldırıyorum ki ordusunu hazır üzerimdeyken kolayca kesebileyim. Önceki savaşı bitirip bunun ordularını da kesiyorum. Daha sonra ise gelen kalabalık düşman ordusuna da kafa attıktan sonra diğer kabilelere saldırmaya gidiyorum. Hala bitmediler. Gerçekten çok büyük bir savaştayız. Ancak önemli değil. Eski dünyalardan edindiğim bilgileri halkım için kullanacağım ve bu toprakları kurtaracağım. Bir kez daha büyük bir orduyu kestikten sonra sonunda pes ediyorlar. Ve hepsini savaştan çıkardıktan sonra birisini tributary'm yapmaya karar veriyorum. Çünkü diplomatik yerim yoktu ve mana puanlarımız bizim için oldukça değerli. Zaten teknolojide geriyiz. Bu sayede 5 vasalı doldurup kıyameti de sıfıra indirmeye başardık ve ilk reformumuzu gerçekleştirdik. Aynı zamanda henüz isyan eden bir vasalımız olmadığı için bizden ayrılan birileri de olmadı. Bu sayede ikinci reformumuzu da hızlı bir şekilde gerçekleştirebileceğiz. Neyse ki güzel etkinlikler geliyor ki hızlıca düşürmeye başarıyoruz. Ve Doom düşürmenin en etkili yöntemi olan savaş ilan ederek de bu işimi hızlandırıyorum. Bir an önce güçlenmemiz gerekiyor. Bunların da ordusunu kesip vasal aldıktan sonra Doom'umuzu düşürmek amacıyla hanedanlarını feda ediyorum. Dediğim gibi ne kadar kan dökersek Doom'u o kadar azaltırız. İkinci reformumuzu da yaptıktan sonra herkes bana isyan ettiği için hepsi ayrıldı. Tek başımıza kaldık. Ancak önemli değil. Çünkü ayrıldıklarında bir turus gelmiyor. Bu sayede tekrar savaş ilan edip bunları birleştirebilirim. Teknolojide de önde olduğumuz için bu bizim için sıkıntı olmayacak ve hainlere savaşımızı bir kez daha ilan ediyorum. Ve şuna bakın ki kabilede yaşasam bile tarih gerçekten de tekerrür ediyor. Vasal alacağım devlete birisi tekrardan saldırdı. Bir defansif savaş daha. Bu devletleri de vasal aldıktan sonra bir haini daha cezalandırmış oluyorum. 3 vasalımızı toparladık bile. Tekrar büyük bir savaşa girerek yeni vasallarımızı aramaya koyulalım. Düşman kalabalık, kalabalık olmasına ancak teknolojik üstünlüğümüz olduğu için ordularını kolayca kesiyorum. Ve bir de üzerine kan festivali düzenleyerek doom'umuzu biraz daha azaltıyoruz. Bu sayede bu savaş bittikten sonra bir reform daha yapabileceğiz. Gerçekten çok hızlıyız. Bir savaşı daha bitirdik. Düşmanlarımın tekrardan kalelerini alıp bazılarını da vasal yapıyorum. Ve 5 vasalı da tamamladığımız için bir reformu daha alıyorum. Aynı zamanda tribütör aldığım devlet bana isyan ettiği için onu atıp tekrar saldırıyorum. Dediğim gibi bir turus gelmediği için siz de rahat bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Bu sayede isyanı sıfırlamış olacağım. Çünkü isyan etmelerinin sebebi genel olarak bu Doom eventleri. Bunu da tekrar vasal aldıktan sonra bir defansif savaşa daha girdim. Gerçekten düşmanlarımız döv döv bitmiyor. Tüm ordusunu bir köşeye kıstırdıktan sonra hepsine saldırıyorum. Bu savaşla beraber Doom'um önemli bir ölçüde azaldı. Ve gelelim barış vaktine. Yeni vasallarımızı alıp bunları da gönderiyorum. Tabi bu sırada teknolojide de ilerlemeye devam ediyoruz. 5. seviyeye ulaştık bile. Yakında atlıları açacağız. Utanmasam eski dünyalılara yetişeceğim. Bir reform daha aldık. Son bir tane kaldı. Ancak yine tüm vasallarım bana isyan ettiği için hiçbir vasalım kalmadı.
Bu yüzden sıfıra dönmüş sayılırız. Neyse ki ayrıldıklarında bir truce yemediğimiz için tekrar saldırıyorum ve diğerlerini de doğrudan çağırıp hepsini tributary yapmayı hedefliyorum. Bunları tributary yapacağız çünkü tekrar herhangi bir eventle bunların Liberty Desire'ı artmayacağı için kolaylıkla mana puanı alabileceğiz. Tabi bunların development'ı yetmiyor ancak görev ağacımız sayesinde bunun üzerinden de geleceğiz. Bu yüzden hepsini büyük ihtimalle tek toprak bırakıp tributary yapacağım. Buradaki mantık bir nevi Çin'dekiyle aynı. Ancak biraz daha esneğe diyebiliriz. Şimdilik manpower alabiliriz. Ancak görevimizi tamamladıktan sonra mana puanlarını almaya başlayacağız. Çünkü development sıkıntısı önümüzden kalkacak ve tek bulduğum devletlere saldırdıktan sonra maalesef ki ölüyorum. Ancak önemli değil. Oğlum Spambi'ye tüm bildiklerimi anlattım. O benim için rüyalarımı gerçekleştirecek ve bu devleti de tributary olarak aldıktan sonra bir festival düzenleyip doom'umuzu azaltıyorum. Ve bunun üzerine yanlışlıkla bu bölgenin inancından aldığımız buff'ı değiştiriyorum ve birden dış güçler etki ediyor ki oyunum kapanıveriyor. Gelecekteki ben etki etmiş olması lazım. Her neyse, teknoloji atlamaya devam edelim. Burada doom'un azalmasını da bekleyebilirdim. Çünkü doom'umuz ne kadar az ise teknoloji cost'umuz da o kadar azalıyor. Ancak önemli değil. Yine de alıyorum ve bir savaşa daha giriyoruz. Büyük ihtimalle bu savaştan sonra bir reform daha alabileceğiz. Ve evet, gördüm. Bu toprakları mahvedenler tekrardan gelmiş. Henüz saldırmıyorlar. Büyük ihtimalle buraları gözetliyorlar. Çok hızlı bir şekilde güçlenmeliyiz. Bu yüzden 6. teknolojiyi de alıp atlıları açıyorum. Ancak basmıyorum. Çünkü param yok. <laughs> Ve bir kez daha doom'umuzu azaltıp gerekli olan şartları sağlıyoruz. Barışa girdiğimizde yeni reformumuzu alabiliriz. Ancak yeni reform almadan önce bahsettiğim görevi alıyorum. Bu görev sayesinde büyük küçük demeden tüm tributary'lerimizden mana puanı alabileceğiz. Bu sayede eski dünyalara yetişeceğiz. Ve son reformumu da alıp kolonist kazanıyorum. Bununla birlikte başıboş kabileleri de kendimize katacağım. Şimdi ise diğer kusurlardan kurtulma vakti. Tüm bu kabileleri birleştirmem gerekiyor. Yeni devletleri de aldıktan sonra onlardan mana puanı almaya devam ediyorum. Ve bununla beraber sınırlarımızdaki herkese saldırmaya devam ediyoruz. Alabildiklerimizi tabii ki de tributary alıyoruz. Ancak bazılarını alamadığımız için topraklarını alıyoruz. Çünkü ben almazsam elin yabancısı alır. Ve tekrardan büyük bir savaş yaptıktan sonra topraklarımızı büyütüyoruz. Evet, gelecekten gelip bilgilerimi kullanarak bu toprakları kurtaracağım. Henüz başlangıçtayız. Ancak önemli değil. Önüme hangi engel gelirse gelsin pes etmeyeceğim.